Neyse şimdi onu da halledelim de. Arkadaşlar şimdi 3. seviye yükseltmeyi yapacağım. Oo, hop. Güzel. Şimdi bunu gidelim tekrar koyalım bakalım nasıl olacak. Gel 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 hop. Oo, hoppa. Şimdi hadi bakalım 3. seviye yükseltmesi nerede abicim? Aha da burada. Ne oldu şimdi bu? 1000 metreye kadar mı? Ya. <laughs> Ya. 1000 metre az geldi bana. 1100 falan olsa olmuyor muydu? Hey Allah'ım ya. Neyse şunu nasıl yaparız? Deniz sırrı bölgesel savunma geliştirmesi. Bu neydi? Geliştirmesi. Ha, zaten bununla bu aynı zaten ya. Tüh. Neyse. Tamam haydi. Üçüncü seviye yükseltmesini de yaptık. Yani olabileceğinin en iyi noktasına artık geldik diyebiliriz. Şimdi evveliyatlı şu arkadaşları bir saniye yanlış yerdeyim. Şu arkadaşları bir şeyden şu kalsın. Torpido yapmamız lazım. Biraz önce aşağıdaki canavarla kapışırken epey bir torpido salladım. Bu arada da o gaz torpidosu da hiçbir halta yaramadı söyleyeyim yani ha. 6-7 tane fırlattım hiç bana mısın demedi gaz torpidosu. Şimdi neredesin babacığım sen? Şunu bir kaldır. Bunu kaldır. Kart ikisi, girdap torpidosu. Valla kullanabileceğimiz yegane şey bu herhalde. Diğeri çok sarmadı dediğim gibi. Burada şimdi bunun geliştirmesi, nikel, titanyum, aslında bunu da yapabilirim ya. Abi bir saniye, bu zaten vardı bende. Artık o kadar çok yaptım ki hatırlamıyorum bazılarını, iyi mi? Ya şunu hiç yapmadım. Mesela kar tilkisini hiç yapmadım. Şu gürültücüyü yapmadım. Şu kış giysisi, eldiveni, kar avcısı kürkü. Ay yavrum ay. Bunu nereden bulacağım şimdi ben ya? Burada yapabileceğim başka bir şey. Başka bir şey yok gibi görünüyor. Neyse dur bir saniye. Şimdi fosil dayıyı, deli manyağını kırmızıya çevirelim. Fosil dayıyı kırmızıya çevirelim. Suban giysisi mavide kalsın. Şimdi hocam burada yeni sen mi varsın? Uzaylı yardım çağrısı kaynağı. Tamam sen mavi kal. Sen kırmızıya alalım hocam seni. Deniz tırı. O kalsın. Başka burada. Bu da yeni. Bu da mavide kalsın. Okey. Bunu da hallettik. Aa, bu biraz önceki muhabbet. Buna gel. Araştırma. Uzaylı verisi. Mimar oluşturma parçaları. Şimdi zaten okuduk ki biz bunları. Ne ya? Hiçbir solunum ve sindirim sistemi varlığı görülmüyor. Tüh, ben biraz önce yanlış bir yerden yürümüşüm. Neyse. Devam edelim hocam.
Hiç kıyanit güzel. Kıyanit yüksek sıcaklık, yüksek basınç koşulları altında oluşan mavi bir silikat madenidir. 1100 santigrat derecede ısıya kadar dayanıklıdır ve termoelektrik özelliği onu ısıl üreticilerin değerli bir bileşeni haline getirmektedir. Değerlendirme ileri düzey üretim işlerinde gereklidir. Okey, bunu biliyoruz zaten. Şimdi yerel canlı türleri, bitkiler, deniz, deniz, kafe bitkisi, kafes bitkisi pardon. Kafe. Yok, Dominos. Işık saçan bir molekülle belirli bir enzim kimyasal tepkimi sonucunda parıldar. Okey, tamam. Bunları da hallettik. Okey. Şuradan şimdi komple bir çık abi. Şunu da çık. Güzel. Ya onu daha kaç kere okuyacağım ben seni. Bedenimi oluşturma. Tamam Alan. Bunları biliyoruz zaten Alan. İkide bir benim karşıma çıkarma bunları Alan. Allah Allah. Başka? Bu ta ne zaman şeyleri bunlar. Aç ucuma benim ha. Aç ucuma benim ha. Tamam mı? Bitti mi burası? Oba. Gel abi buraya şimdi. Okey. Tamam, seni de gördük. Çık bakayım şimdi şuradan. Şu torpidoyu manyetit ve uranyum diyorum ya, titanyumla. Uranyum nereden çıktı ya? Bak gördüm, uranyum beni andı. Neyse, ben onu nereye koymuştum? Elmas, kablolama, bakır tel, titanyum da. Evet, fazlalığı burada çünkü. Ya bir saniye ya, şunu komple al bakayım sen. Şimdi 3, 1. Ben bundan bayağı bir yapmam lazım yalnız ya. Tüh, gitti benim manyetitler. Manyetit kaç tane oldu? 6. 3 tane daha al abi şundan sen. Neredeydi o? Lan. Hayda. Heh. 1, 2, 3. Üçüncüyü alamadık. Hadi bakalım. Şu yakutu bir yerine bırakır mısın ya? Başına bir iş gelmeden. Bırak bırak. Şunu da bırak. Bırakamıyoruz. Süper. Ay, ay. En çok burada zaman harcıyorum, iyi mi ya? Geç şuraya. Hop, tamam, haydi bakalım. En çok burada zaman harcıyorum, iyi mi? Şimdi hocam gel bakayım buraya. Gel suban için şu girdap torpidosunu yapalım. Aslında bundan epey bir yapsam olur çünkü sadece 6 tane yetmez bana ya. Devam edelim. Devam edelim. Bir tane titanyum lazım. Hop. Gel bakayım çocuğum buraya. Hop.
Aman da cumbala cumbala. Evet, haydi bakalım. Çık oradan. Dışarıya çık. Haydi bakayım. Ladies and gentlemen'ın. Şimdi lan. Allah Allah. Çocuğum bunları bırakacağım ben sana, niye bırakamıyorum? Ha, illa su bana mı girmem lazım?
Welcome aboard, Captain.
Welcome to board da yani böyle olmuyor gülüm. Ben niye havada geziyorum ya? Allah Allah. Vay, benim suban artık ekstra bir güç kazanmış. Havada durabiliyor. <laughs> Bırak bırak. Okey, şu geri kalanını da içeriye bırakalım. Hop. Geri kalanını da şuraya. Hoppa. Seni buraya alalım yalnız. Evet. Şimdi burada yapay iplikler, cam, kurşun kaldı. Sen burada takıl. Hadi bakayım. Oo, hop.
Welcome aboard, Captain.
Ya ablacığım kaç dakikadır buradayım ben. Senin kafan yeni mi çalışıyor? Bunu bırak. Cam. Ha, dur şunu da bırakayım da şuraya. Hop. Seni bir şuraya bırakalım. Camı cama doğru. Cama cam. Cama cam cam. Cam cam. İyon küpü. Suban giysi depolama müdürü. Ya arkadaşlar aslında var ya yani şuna 3-5 eklenti daha yapılabilirdi. Ya çocuğum in artık aşağıya ya. Allah Allah. Nerede benim güncelleştirme? Güncelleştirme zabazingosu neredesin ha? Şimdi normalde ya şu neyse, yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Bunu içeriye koyayım ben de. Bu içeride kalsın. Yapacak bir şey yok çünkü yani. Dolapçım gel bakayım buraya. Seni şuraya atalım biz. Başka koyabilecek bir şeyim var mı burada? Yok. Peki. Çıkalım. Şimdi ne oluyoruz ya? Zeus mu geldi gene? Neyse haydi bakalım. Yanlış mı gördüm yoksa bizim Pink Mink yukarıda takılıyor mu? Hocam sen burada ne yapıyorsun sorması ayıp? Şş, kime diyorum? Allah Allah. Tuhaf. Şimdi bir şeyler atıştıralım. Bir yandan da müziğimiz çalsın. Umarım bunlardan telif yemem. Şunu ye ablacığım. Ye ye. Göm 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 göm. Birkaç tane daha alabilirsin. Şunu da ye. Hatta sen biraz da şuradan Aldık. Yiyelim. Güzel. Okey. Bunu da hallettik. Şimdi ne yapabiliriz biz? Hadi bakalım. Şimdi hocam ne yapabiliriz biz? Granit kurşun titanyum, bunu geç. Bunu geç. Şu torpidoyu çıkar abi şuradan. Üçüncü seviye şey yapabiliyor muyum ki acaba ya? Deniz bizim subanın geliştirmesi yapabilir miyiz ki acaba? Var mı burada öyle bir şey seçenek? Yok öyle bir seçenek. Olur mu hiç öyle bir seçenek? Suban giysi. İyi de ben ikincisini yaptım zaten onun. İkincinin haricinde başka bir şey yok mu ki? Vardı, ben mi görmüyorum ya? Yok. Birincisi var, ikincisi var. Üçüncüsü niye yok acaba bunun? Allah Allah. Interesting. Peki. Peki. Peki öyle olsun. Biz madem ki bir şey yapamıyoruz. Şuradan yiyeceğim ne alemde benim? Okey, pillerim ne alemde? Pillerin durumu da iyi. Güçlü pil. Ya şuradan bir tane almam gerekecek benim. Ha. Şuradan bir tane alayım. Şimdi önce şu arkadaşların bir pil seviyesini bir kontrol etmem lazım. Çocuğum sen hala orada takılıyor musun ya? Şimdi al şunu. Şununla değiştir. Al şunu. Şununla değiştir. Haydi bakalım. Seni de yerine koyalım hatta. Gel bakayım buraya. Ah. Hele şükür. Şu arkadaşı bir alır mısınız? Lan? Şu arkadaşı alır mısınız? Allah Allah. Pekala. Haydi bakalım. Haydi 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 haydi. Heh. Ne olacak şimdi? Mecbur alacaksın. Allah Allah, gene almadı ya. Lan dışlandık ha, iyi mi? <laughs> Oyun bug'a girdi. <laughs> Oy oy. Neyse. Şimdi gelelim sana.
Hop. Yine keçilik yapacağım bakalım şimdi. Ha şöyle. Allah Allah. Çok kullanmamışız bunları ama gene de değiştirmekte fayda var. Haydi bakalım. Şimdi buraya geldim. Çekme etme silahıyla bunu sonunda ittirdim. Bu zabazingoyu. Yani burada da milyon tane şey var hocam ya. Yani şuraya bak, her yer dolu. Gerçi lif örgü falan bunları ben zaten yapabiliyorum ama en azından bir besin öbeği aldık. İşaret fişeği çok lazımdı sanki. Her yerden işaret fişeği çıkıyor. Hadi bakalım bu ne? Pil, o da iyi. Ne? Bu da pil. Bu da güzel. Açalım. Onu da aldık. Burada yani en azından benim düşündüğüm gibi bir şey çıkmadı açıkçası. Salatalık çıktı. <laughs> Ha, buraya tekrar geldim dediğim gibi. Bu kar tilkisiyle alakalı bir şeyler yapmak istedim ama ekranın sağında gördüğünüz üzere. Yani bir türlü istediğim neticeye varamadım. Bakıyorum acaba bir şeyler mi es geçtim diye. Vallahi yani hoş. Ne diyeyim? Hoş. Hoppa. Ha, gerçi ben aşağı bir tekrar bir bakacaktım. Neyse en azından burayı da girmiş olduk. İçeride ne var ne yok. Onu da gördük. Çok da ekstrem bir şey yokmuş. Neyse son kontrolümüzü de yaptık. Artık gidebiliriz. Hocam burası neresi şimdi? Valla buraya daha önce geldiğimi pek hatırlamıyorum.
Ya şunlar ne ya? Taranmıyor. Okey, bu da taranmıyor. Hoş. Mekan güzel hocam. Yani iki rekat yoga yapmak için gayet uygun bir yer. Neyse. Haydi bakalım. Hocam lütfen beni sakin bırakır mısın? Oh, çok şükür. Yani hoş pek tabii ki. Şunları artık onu da yapamıyoruz değil mi? Neyse. Alayı titanyum salla. Oo, hop. Oh, maşallah. What is this? Gümüş madeni, bakır madeni. Gümüş madeni, gümüş madeni. Şu ablayı yavaş bırak bak, kavga çıkartacağım artık ha. Valla keşfe devam ediyorum. Egzantrik ağaçlar var. Bir de bu şeyi de merak etmiyor değilim ya. Oo dayı selamünaleyküm. Havada yürüyorsun sen ya. Nasıl gidiyor? Ben buraya daha önce geldim mi ya? Ben böyle bir bahçe hatırlamıyorum normalde de. Şöyle bir tepeden bir keselim. Aha. Gelmemişim. Ne diyorum arkadaş, burayı pek hiç hatırlamıyorum ben. Çık bakayım yavaş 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 yavaş. Oh tamam. Hoppa. Ne var abicim sende? Havai fişek. Ay havai fişek <laughs> diyorum ya.
Aydınlatma. What is this? Oo, burada da manyetit var. Al hocam. Şimdi şu arkadaşı bir saniye alabilir miyim ben? Alamıyorum. Niye? Çünkü orada bırak. Tüh. İn bakayım aşağı. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Şimdi seni bir alayım, seni bir alayım, seni bir alayım, seni bir alayım. Şunları bir ye. Şunu da ye, şunu da ye. Güzel. Aç bakayım depomuzu. Şuraya getir bakayım şunu. Hop. Gel bakayım şimdi şuraya. Oba. Hadi yallah. Hocam. Yallah deyip de burnumun dibine gelme. Şuraya gideceğim bak. Hop. Sen gel. Hop. Şimdi gel tekrardan buraya. Manyetit, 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 manyetit. Bu ne lan? Çık. Buradan bir yol var mı ki acaba ya? Al bakayım şunu. Oo, burada da manyetit varmış. Envanter dolu. Haydi bakalım, buyur buradan yak. Şimdi hocam. <clears throat> Neyi bırakabilirim ben? Ha gerçi bir saniye ya. Hocam bir şunu artık denemenin vakti.
Dangerous weather approaching. Seek shelter.
Ne oluyoruz? Selamün aleyküm. Bak bu güzel oldu işte. <laughs> Neyse burası dolu. Şimdi hocam şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Alamıyorsun. Benim başka dolabım yok mu yahu? Heh. Hocam şunu al. Şunları al. Seni de atalım şuraya. Atamıyoruz oraya. Bunu alalım. Bunu atalım. Güzel. Okey. Hiç yoktan iyidir. Buradan atabileceğim ne var? Şu havayı işaret fişeği daha doğrusu. Bir tane kalsın benden, ne olur ne olmaz. Peki. Bunu hallettik. Şimdi hocam ben tekrardan geriye dönmek istiyorum. Beni tekrar oraya atar mısın rica etsem?
Evet, az önceden şimdiye geldik gene. Ya hocam beni subanın olduğu yere atacaksın tekrar buraya <laughs> değil ya. Nerede benim suban? Oo, ben bayağı uzaklaşmışım ya. Vay baban düşmanlarına vay. Neyse ben gideyim bari oraya. Şöyle yapalım. Ben gene ufak bir kesik yapayım. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Gidelim. İnşallah bir şey yapmazlar bizim gemiye ya. Gidelim bakalım. Şu kar tilkisini de yapalım. Bunu yaptıktan sonra malum buraları keşfedeceğiz. Dediğim gibi buraya geldim ben. Ya bir nevi Forest. Hoppa, Forest güncellemesi yaptım diyeyim. Hocam. Heh, tamam, okey. Bir nevi Forest güncellemesi diyeyim artık. Neyse, hadi bakalım hayırlısı. Bak hele bak. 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 Şuna bak. Bak. Abisi. Evet. Senin için titanyum mu lazım? Tamam, titanyum var bende ya. İstediğin titanyum olsun. Gülüm benim. Depoyu aç. Titanyum. Bir tane yetiyor mu? Yetiyor, okey. İstediğin titanyum olsun. Canımın içi. Hocam yapabilir miyiz artık? Niye böyle oldu bu? Şunu al bakayım. Hocam. Haydi bakalım. Bak hele bak hele bak hele. Bak, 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 bak. Bu ne böyle ya? Aa, düşündüğümden küçükmüş lan bu. Vay canına. Bunun için pil gerekiyor mu ya? Kar tilkisine bin. Bineyim hocam da. Sana biz pil mil bir şey atıyor muyuz ya? Sen neyle çalışıyorsun lan? Allah Allah. Destur bismillah. Allah. Amanın bavu. Güzelmiş ha. Oo. Vay canına. Hızlı gidiyor mu? Oo. İyiymiş lan bu. Vay canına. Oo, süper hocam. Hızlan sol shift. Okey de hocam. Çok da yani bizim Suban gibi olmasa da Allah. Vura vura gidiyoruz ya. Haydi bakalım. Oo, havalandı da. Yo. Ne yapıyor? Sekiyor mu ya tavşan gibi? Allah.
Şuradan çıkabiliyor mu? Çıkıyorsun. Güzel. Yo, çıkamıyorsun. Kötü. <laughs> Hocam sürüş dinamiklerin çok kötü. <laughs> Oy oy. Ya böyle de olmaz ki ama ya. Bunun biraz böyle hovercraft tarzı. Buz mu? Buz, okey. Ya hovercraft tarzı bir şey olman lazım senin ama böyle çok sarmadı sen ya sanki. He? Allah Allah. Şuraya bir gideyim yoksa donacağım. Hop yemezler anam. Allah. Girebiliyor musun içeriye? Oha, girdin içeriye, süper. Şimdi hocam. Oba. Vay canına. Geliştirmelere eriş. Hocam ben sana bir geliştirme yaptım ama. Ha, kart ikisi zıplama modülü. Güzel, onu da hallettik. Hepsi bu kadar mı yani? Bir tanecik mi? E sen envanter mi dolu? Neyin envanteri dolu ya? Ha, ben alamıyorum. Okey, benim envantere sığmıyor. Okey. Anladık. Da. Hocam sana pil mi? Ne yapıyorsun sen? Neyle çalışıyorsun ya? Doğal gazla mı çalışıyorsun sen? Neyle çalışıyorsun? Neyse. Hava aydınlansın. Ya da videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Hava zaten pek aydınlanacakmış gibi durmuyor. Ben videoyu burada sonlandırayım. İzlediğiniz için sonuna kadar değer verip izlediğiniz için en azından teşekkür ederim arkadaşlar. Malum bu kar tilkisini yaptık. Hoş duruyor. Tam böyle tilki boyutu. Yani hoş. Güzel. Sağa sola vuruyoruz ama. Neyse. Bu arada her zamanki söylediğim gibi gene söylemekte fayda var. Efendim Yalıkavak'a, Muğla'ya ki Muğla'ya da ayrıyeten çok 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 teşekkürler, saygılar, sevgiler. Muğla, Antalya, Gaziantep, İskenderun, Eskişehir, Gönen, Muratlı, başka bir yer kaldı mı? Yatağan, Milas. Başka da bir yer kalmadı diye hatırlıyorum. Evet, en son baktığım öyleydi. Arkadaşlar gerçekten çok teşekkür ederim kanala verdiğiniz destek için. Ben niye üşüyorum bu arada? Ben içeride değil miyim hocam? Allah Allah. Allah Allah. Neyse. Dediğim gibi gerçekten çok teşekkür ederim. Eğer tanışmak ister iseniz... Allah Allah, bu açılıyor mu ya?
Ha buraya girdim ben. Ha okey. Allah Allah, girip kapatmışım kapıyı. Niye kapattıysam. Buraya yatabiliyor muyum ben? Uyuyabiliyor muyum? Uyuyamıyorum. Peki. Bu arkadaşları da alamıyoruz zaten. Neyse burada bu şekilde bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Dediğim gibi Gaziantep'e, Muğla'ya, Yalıkavak'a, Antalya'ya, Gaziantep'e, İskenderun'a, Eskişehir'e, Balıkesir'e, Gönen ve Muratlı'ya gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Efendim beni izlemeye devam ediniz lütfen. Kanalı bir beğeniyi çok görmeyin. Bu kardeşinizi de sevindirmiş olursunuz. Neyse, bir dahaki videoya dek görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ciao.